Biz farklıyız. Farkında mısınız? Alparslan.
Sevgili seyirciler, Alparslan Tarım Makinelerinin standı cumartesi yoğunluğuna başladı. Yanımızda da çiftçilerimiz var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hasan Rıza Çetin. Hasan Rıza Çetin.
Ee, nereden geliyorsun sen abi?
Hatay Hassa'dan.
Evet. Ee, kepçeyle ilgilendiniz. Kepçe ihtiyacınız mı var?
Kepçe ihtiyacımız var, evet.
Ee, hangi işte kullanacaksınız?
Bunu çiftlikte, inek çiftliğinde, gübreyi nakliyesinde, yüklemede ve temizlik işlerinde kullanacağım.
Hı-hı. Peki şu anda nasıl yapıyorsunuz o işleri kepçe olmadığına göre?
Şu anda diğer dışarıdan kepçe getirtiyoruz, onu onunla yaptırıyoruz.
O da o da pahalı mı oluyor?
Ücretli saatli olarak. Tabii pahalı, maliyeti yükseltiyor.
Peki bir saatlik ücret ne kadar?
yüz lira.
yüz lira. Kaç saat işiniz oluyor sizin?
Evet. sekiz saat falan bir gün başladığı zaman on beş günde bir yalnız bu.
Hı hı.
Bir günde başladığı zaman kamyonlara yüklüyor.
Artık diğer günlerde de işçiler mi yapıyorlar yem karmaya falan?
Yem karmamız var. Kendi yem karmamız var.
Yani yem karmaya işçiler mi atıyor?
E, işçiler atıyor, evet. Yem karmaya işçiler atıyor. Kendileri atıyor.
Evet. O yüzden dediniz ki yani kiralamayayım, bu makineye sahip olayım dediniz.
Bu makineye evet şey yapalım dedik ya.
Evet, teşekkür ederiz.
Evet, oldu.
Sizi tanıyalım.
Ben de.
Hatay Hassa, Muhammed Çiftçi.
Ee, sen ne düşünüyorsun abi?
Aynı biz aynı beraberiz zaten.
Beraber misiniz?
Aha, tamam.
Anladım. Peki çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, işte çiftçilerimiz, hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızın en büyük problemi hayvanların o temizlikleri, yem atma ve çevre düzenleme. E, kiralayarak e, artık nereye kadar demişler ve bir kepçe almaya karar vermişler.
Alparslan dört yüz kırk dört otuz dokuz kırk iki. Farkı fark edin.